Ülkemizi yurt dışında temsil eden teknik adamlardan Sayın Tınaz Tırpan'la birlikteyiz. Efendim, nasıl bir deneyim? Çok uzaktasınız. İlk defa bir Türk teknik adam Kore'de çalışıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi kulüplerdeyken, milli takımdayken yurt dışına çok gittik geldik de tabii bu farklı bir olay. Gidiş dönüşlü bir şeydi. Bu burada tabii gidiyorsunuz çok değişik bir ortamda. Hani herkesin farklı gördüğü, farklı düşündüğü bir ortamda, ülkede antrenörlük yapıyorsunuz, teknik adamlık. Ama Türk insanının ve Kore insanının karşı tarafa muhakkak bir yakınlığı var. Ondan sonra birbirine olan sevgisi var. Tabii değişik şartlarda, değişik ortamlarda antrenörlük yapıyorsunuz. Bu farklı ve güzel bir olay. Yani düşündüğünüz yerde, gittiğiniz yerde yaptığınız antrenörlük sizin için de orası için de çok çok özel ve farklı oluyor. Belli sürede orada görev yaptığımız sürede birbirimize olan iki tarafın yakınlığı, diyaloğu hep artıya gitti, hep düzgüne gitti. Benim oyun düşüncelerim, benim oyundaki isteklerim, benim çalışmalardaki onlara farklı gelen düşünce ve çalışmalarım onların ağır ağır uyum sağlamasını pekiştirdi. Ama tabii ki bu süre biraz uzadı. Şimdi iki taraf da birbirini tanıyor, iki taraf da birbirinin ne istediğini biliyor ama bir farklılık var. Geçen sezonki kadrodan 6-7 kişi uzaklaştı. Şimdi yeni farklı, değişik düşüncede ve yeni bir şeyleri almayı, çalışma ve düzeni almayı hedefleyen kişiler geldi. Onlarla şimdi beraber olacağız, onlarla çalışacağız.
Tabii ki şu anda saat farkından dolayı biraz uyumsuzluk çekiyorlar. Bugün ilk idmanımızı yaptık. Bir hafta bu uyum çerçevesi içinde geçecek. İdmanları fazla arttıramayız çünkü gerçekten onlar için zor bir ortam. 7 saat farkı bir an önce kapatmak biraz zor ama mecburen de çalışmak zorundayız. Çalışmalarımız her gün daha farklı. 10 gün sonra hazırlık maçlarına başlayacağız. İnşallah iyi bir hazırlık dönemi geçirip buradan Kore'ye döneceğiz.
Bucheon geçen sezonu 8. sırada tamamladı.
Evet.
Ligdeki bu seneki hedefiniz nedir?
Zaten geçen sene gittiğimizde son periyotta gittik Kore'ye. O bakımdan başarılı bir ortam yakalayamadık. Ama şimdi önümüzdeki sezon hedeflerimiz farklı. Tabii ki iyi bir sezon geçirip takımı üst sıralarda bitirmek amaçlıyoruz. Takımımız da çok genç, çok yeni oyunculardan kurulu. İnşallah istediğimizi başarırız.
Peki Korelilerin Türklere bakış açısı nasıl?
Çok iyi. Şu anda oradayken ve buradayken bizleri çok tanıdıkları zaman çok sevdiklerini söylüyorlar.
Sizler bizim kardeşimizsiniz diyorlar. Çok rahat ediyoruz, yani bir sorun yok bizim için.
Bucheon takımına ilk Türk olarak sen gittin. Ondan sonra diğer arkadaşların seni takip ettiler. Bucheon takımında oynamak nasıl bir duygu?
Ya benim çok enteresan oldu. Yani hiç aklımda olmayan bir şeydi Kore'ye gitmek. İşte gittik, oraları gördük. Ondan sonra insanlarını çok sevdim. İnsanları da zaten Türkleri çok seviyorlar. Ondan sonra kulüple görüştük, şartlarımızı konuştuk. Onlarda da mutabık kaldık. Sonra atladım gittim. Yalnız başınaydım ben gittiğimde. Daha sonra işte benden bir ay sonra falan Tınaz Hoca ile Orhan Hoca geldi. Tercümanlı falan hep beraber. Ondan sonra hiçbir problem çekmedik yani. Şu ana kadar her şey yoluna gidiyor.
Ligi geçen sene 8. olarak bitirdiniz. Bu seneki hedefiniz nedir?
Şimdi Kore'de zaten bizim Türkiye'deki gibi üç büyükler diye bir kavram yok yani. Öyle büyük takım kavramı falan yok. Herkes her neticeyi alabiliyor orada. İnşallah yani bu sene, çünkü geçen sene çok problemler yaşadık. Hoca değişti falan. İnşallah bu sene öyle bir problem yaşamazsak daha iyi yerlerde bitiririz bence.
Kore'ye ilk gittiğinde yaşadığın problemleri bize anlatabilir misin? Nelerde zorlandın?
Ya en çok zaten yemekte zorlandım. Bir de dil problemi çektik. Çok fazla İngilizce konuşan yok çünkü Kore'de. <clears throat> Ya onun haricinde yaşantıda pek bir zorluk çekmedim. Çünkü ben eşim ve çocuğumla beraber gittim. Ya evimizde her şeyi kendimiz yapıp kendimiz yemeye başlayınca yemek problemi de kalmadı. Ama dil problemi çektik yani bayağı.
Şimdi öğrendin mi Korece?
Çok fazla değil. Çünkü tercüman falan olduğu için yanımızda yani sürekli tekrar Türkçe'ye döndük.
감독님 처음에 왔을 때는 좀 저희들 한국
Hocamdan önce bir tane Koreli hoca vardı. Ona alışmıştık. Hocamın gelmesini biraz yadırgadık. Daha sonra hocanın hareketlerini olsun, konuşmalarını olsun, içtenliğini gördükten sonra onunla daha zevkli antrenmanlar yapmaya başladık. Yani şu anda bize bir abi gibi, baba gibi yardımcı oluyor ve bizim açımızdan ne gerekiyorsa elinden geleni yapıyor ve bizi çok düşünüyor. Gerçekten de başarılı olacak.